Arkadaşlar merhaba. DGS sınav sonucuna göre üniversitelere yerleşen öğrencilerden belirli belgeler talep edilmektedir. Üniversitelerin %70'e yakını kayıtlarını online olarak değil, bireysel başvurularla yapmakta. Pandeminin aşırı etkili olduğu geçen sene bile bu şekilde kayıtlar yapıldı. Dolayısıyla bu senede sizden kayıt için bu belgeler talep edilecek arkadaşlar. Yaptığı tercih işlemleri sonucunda yerleşeceğinden emin olan öğrencilerimiz şu an üniversiteler yoğun değilken kalabalığa kalmadan listede bulunan evrakları mezun olduğunuz üniversiteden teslim alabilirsiniz. Kayıt sırasında öğrencilerden ilk olarak transkript belgesi talep edilmekte arkadaşlar. Transkript belgenizi mezun olduğunuz üniversiteden almalısınız. Arkadaşlar bu belgeler yetkili makam tarafından onaylanmalı. Onaylanmadan kasıt kağıdın altına kaşe ve imza atıyorlar. Buna onaylanma diyoruz. Sizin bireysel olarak üniversitelerin sayfasından aldığınız belgeler geçerli olmamakta. Onaylı olması şartı var. Onaylı ders içeriği isteniyor sizden ikinci olarak. Onaylı ders içeriğinizi yine üniversiteden almanız gerekmekte arkadaşlar. Bu belge derslerinizin kredi ve AKTS'lerinin bulunduğu belgedir. Yine aynı şekilde bu belgenin de onaylı olması gerekmekte. Üçüncü olarak kayıt yaptırırken sizden bitirdiğiniz üniversitenin diplomasını talep edecekler. Lakin arkadaşlar diplomanızın aslını vermeyin. Demin bahsettiğim belgeleri üniversitenizden alırken diplomanızın fotokopisini çektirin ve aslı gibidir damgasını vurdurun. Bu şekilde hazırlanmış fotokopi diplomalarla da aslı gibidir olarak geçmektedir. Başvurunuzu yaparken bu belge size çok lazım olacak. Bu yüzden 10-15 tane alın gitmişken elinizde bulunsun arkadaşlar. Dördüncü olarak sizden DGS yerleşme sonuç belgesi de istenmekte. Bu belgede üniversiteyi kazandığınıza dair olan ÖSYM çıktısıdır. Ön kayıt belgesi her üniversitede bulunmuyor ama yine talep edildiği için videoya aldım. Bu belgeye ihtiyaç olup olmayacağını kazandığınız üniversitelerin web sayfalarında açıklanacaktır. Bunun dışında vesikalık resim, erkeklerin askerlikle ilişiği olmadığına dair talep edilen belgeler yine belirli üniversiteler tarafından istenmektedir. Bunları hızlıca halledebileceğiniz için pek önemli değil. Ama yukarıda bahsettiğim belgeleri üniversiteler şu an yoğunluk yokken hazırlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Pandemi şartlarında kalabalıktan ne kadar uzak durursanız sizler için o kadar iyi olacaktır. Ücretli tercih danışmanlıkları alımlarımız hala devam etmektedir. Talep olan öğrencilerimiz Instagram ya da mail adresimizden ulaşabilir. Sıradaki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın.